Heyecandan her gece hayalini unutursam ağlama, unut beni. Bebeğim hayatta yok senin gibi. Bulamam dedim, bulamadım. Aradım seni tüm sokaklara, isyanım sana değil tüm aşklara. Geceler içip içip sabahlara çıkamam dedim, çıkamam. Heyecandan her gece hayalini unutursam ağlama, unut beni. Bebeğim hayatta yok senin gibi. Bulamam dedim, bulamadım. Aradım seni tüm sokaklara, isyanım sana değil tüm aşklara. Geceler içip içip sabahlara çıkamam dedim, çıkamam. Aradım seni tüm sokaklara, isyanım sana değil tüm aşklara. Geceler içip içip sabahlara çıkamam dedim, çıkamam. Heyecandan her gece hayalini unutursam ağlama, unut beni. Bebeğim hayatta yok senin gibi. Bulamam dedim, bulamadım. Aradım seni tüm sokaklara, isyanım sana değil tüm aşklara. Geceler içip içip sabahlara çıkamam dedim, çıkamam. Heyecandan her gece hayalini unutursam ağlama, unut beni. Bebeğim hayatta yok senin gibi. Bulamam dedim, bulamadım. Aradım seni tüm sokaklara, isyanım sana değil tüm aşklara. Geceler içip içip sabahlara çıkamam dedim, çıkamam. Aradım seni tüm sokaklara, isyanım sana değil tüm aşklara. Geceler içip içip sabahlara çıkamam dedim, çıkamam.
Abi madem böyle şarkılar yapabiliyordun, niye baldızı bala bandırdın ya?
Yanım çok kalabalık, sesim gelmiyor bağır.
Bottega, bot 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 Bottega, tega, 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 haş haş koka, koka, duman, hoka, hoka, hoka,
Müzik son ses, bangır bangır. Ağzı bozuk şarkılar tuttum sana biraz ağır.
vum vum, Honda, Honda, Honda.
Haydi haydi, saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Yürek yemiş sanki mübarek neyine güvendin evladım. Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın, garanti bildin beni havalandın. Adın bensiz buralarda etkisiz eleman, sıfır aldın.
Şarkılar rampa pam Bad Bunny, uçuşlar private Şavdi go Bali, T-Max maske eldiven bow, chatten korkak adamdın hani. Mod süper her zaman mod pava, gözlük siyah bembeyaz Prada, çakal kasa B M W kollar dışarıda çıkarmış gibi hava. Bendeki para çok yani mega, esmer gacı Jenna Ortega. Efendim canım. Patlar şişe şişe Bottega, Arabi, haş haş koka, koka, duman hoka, Arabi, ibre sonda, vum vum Honda, hayat onda, Arabi, haş haş koka, koka, duman hoka, Arabi, ibre sonda, vum vum Honda. Wow, siktir git.
Yine kalıyor aynı noktada, suratında asılıyor. Bir derdin bitmeden sen de valla diğeri başlıyor. Ah hiç durulmuyor. Orada bir dur, geride dur. Vermiyorsun ki sen bana huzur. Konuşmadan bir dinlesen, biraz sussan çok güzel olur. Evde sen otur döşekte, kendine kudur. Şu anda kulüpte, keyfim yerinde, arasan da seni duymuyorum. Sanma çekilirim bir kenara, pistin ortasında oynuyorum. Şu anda kulüpte, keyfim yerinde, arasan da seni duymuyorum. Sanma çekilirim bir kenara, pistin ortasında oynuyorum.
Roxy.
Hot wax on the floor, catch a contact, get 'em like.